Merhaba arkadaşlar, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İstanbul Anadolu yakasından Trakya bölgesine seyahat ediyoruz. İstanbul'a uğradık, bir palet malzeme bıraktık. on dokuz ton yükümüz var, Çorlu ve Çerkezköy'e götürüyoruz. Şu anda T E M otoyolunda seyahatteyiz. Hızımız seksen dokuz kilometre, hava sıcaklığı otuz üç derece, saat öğlen bir. Bugün sizlere trafik kazasına karıştığınızda yapmanız da gerekenlerle ilgili yapmanız gerekenlerle ilgili bir video çekmek istedim. Ee, yalnız bu videoyu iki bölümde çekeceğim. Bugün sadece e, maddi hasarlı trafik kazalarına karıştığınızda yapmanız gerekenlerle ilgili olanları anlatayım. Ee, diğer videomda da ilerleyen günlerde bir video daha çekeceğim bu konuyla ilgili. Ee, yaralanmalı ve ölümlü kazalarda yapmanız gerekenlerle ilgili olanları anlatayım. Şimdi bugünkü konumuza gelirsek, maddi hasarlı trafik kazası yaşadığımızda ilk öncelikle yapmamız gereken en önemli şey çevre güvenliğini almamız olacak. Yani kaza yaptığımız yerde ilk önce gerekli işaretlemeleri yapıp e, yoldaki diğer araçların bizim kazamıza karışıp e, bir kaza, bakın buyurun, lastik patlamış ya da arıza yapmış, sadece dörtlüğü yakmış, burada viyadüğün üzerinde duruyor. Bu yanlış. Yanlış yani, ne derseniz deyin. Bir üçgen reflektör koyar, uyarı koyar. Birisi arkadan gelip Allah muhafaza vursa kendini de bitirecek, başkasını da bitirecek. Neyse, konumuza geri dönelim. Çevre emniyetini alalım. Ee, üçgen reflektörlerle aracın önünü arkasını işaretledikten sonra, çevre güvenliğini aldıktan sonra yola saçılan aracın parçalarını, yani diğer araçlar için risk oluşturacak aracın parçalarını bir kenara toplayalım. Daha sonra karşı tarafa geçmiş olsun dileklerimizi ilettikten sonra karşı tarafın durumuna bakıp e, anlaşma, uzlaşmacı mı, anlaşmacı mı, e, yoksa biliyorsunuz trafik kazalarında genelde iki tarafta birbirinin haklı olduğunu iddia edip işte art niyetli olan taraf e, veya insanlar çeşit çeşit insanlar var. Kavga etme derecesine gelebiliyor olaylar. Sakinliğinizi koruyun, karşı tarafı yatıştırmaya çalışın. Ee, öncelikle geçmiş olsun dileklerinde bulunun. Daha sonra aracılarınız eğer yürüyecek vaziyetteyse, araçlarınızın aldığı hasar yürümeyecek kadar ağır hasar değilse, araçlarınızı yolun kenarına, arıza şeridine ya da e, ileride bir benzinlik varsa benzinliğe ya da park alanı varsa park alanına çekmeyi görüşün. Ondan önce araçlarınızı yerinden hareket ettirmeden önce arkadaşlar e, geniş açılı, yani kaza yerinin geniş açılı fotoğraflarını çekin. Video imkanınız varsa videonuzu çekin. Geniş açılı olmasında, e, geniş açılı çekmenizi istediğimde sebep şu. E, orada kavşaksa, ne bileyim trafik lambaları varsa, çevredeki yol çizgileri, trafik işaretleri, bunların hepsini alsın ki e, kazanın daha sonra tutanağını tuttuğunuzda detaylandırmasına bilirkişi incelerken ona göre bir karar verebilsin. Bu fotoğraflama ve videoyu yaptıktan sonra araçlarınızı yerinden oynatabilirsiniz. Dediğimiz gibi müsait bir alana çekip park alanı olur, benzinci olur, arıza şeridi olur. Buraya çekip burada e, karşı tarafla beraber e, bir kaza tutanağı düzenlemeniz gerekmekte. Şimdi kaza tutanağı düzenlemekten düzenlemeye başlamadan önce karşı tarafın e, ehliyetini, trafik sigortasını mutlaka sorun. Bunlardan biri eksikse kaza tutanağını düzenlemeyin. E, polis bölgesindeyseniz polise, jandarma bölgesindeyseniz jandarmaya haber verin. Gelip onlar tutanak tutsun. E, ya da karşı tarafın e, bir madde etkisinde olduğunu, alkollü olduğunu sezdiyseniz, öyle bir izlenim aldıysanız yine kaza tutanağı tutmayıp e, polis çağırın, polisten yardım isteyin. Ya da karşı taraf uzlaşmacı değilse, bu işin sonu kavgaya, kötü bir yere gidecekse yine e, kolluk kuvvetlerinden yardım istemenizde yarar var. Kaza tutanağını tutmaya gelince, kaza tutanağını tutacağınız zaman e, ilk önce kazanın oluş yeri, adres, saati bilgileri vardır kaza tutanağının üstünde. Daha sonra e, sürücü bilgileri, araç bilgileri, kazanın krokisi ve en sonunda sürücülerin görüşleri yazılan bölüm vardır. Bunları doldurduktan sonra bu, bu e, özellikle kasko poliçe, sigorta poliçe yerlerini, sigorta poliçe yerlerini eksiksiz doldurmanız lazım. Doldurduktan sonra da karşı taraftan birer ehliyet, ruhsat ve sigorta poliçelerinden birer nüsha almanız gerekiyor. E, tutanakları doldurduğunuzda e, en altlarda tutanakların imza bölümü vardır. Mutlaka karşı tarafa imzalatın. Kendiniz de imzalayın. İmzasız tutanaklar işleme alınmaz. Geçersiz sayılır arkadaşlar. Mutlaka tutanağı ıslak imzayla isim soyad imza attırın. Genelde bu tutanak tutma işlerinde e, iki taraf anlaşmazlık yaşayabiliyor. Herkes kendi kendine haklı görebiliyor. Kendine haklı olduğunu söyleyebiliyor. Siz karşı tarafla münakaşaya girmeniz gerek yok. Siz e, kendi bölümünüzde olan e, sürücü izlenimleri bölümüne kendi düşüncelerinizi ve yaşadığınız olayı yazacaksınız. O da kendi düşüncelerini ve yaşadığı olayı yazacak. Sizi suçlaması veya sizin onu suçlamanız sizin haklılığınızı ya da onun haklılığını ispat etmez. Sizin düzenlediğiniz rapor bilirkişinin önüne gidecek. Bilirkişi kazanın oluş şekline, sizin o çektiğiniz video ve görsellere bakarak iki tarafın da anlatış şekline göre ve trafik kurallarına göre kimin suçlu olduğunu, hangi tarafın suçlu olduğuna karar verecek.
Kaza tutanağını tuttuğunuzda e, şunu unutmayın, e, tuttuğunuz kaza tutanağına, tutanağını işleme almak için sigorta şirketine beş gün içinde bildirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bizim ülkemizde genelde araçlar servise çekiliyor. Servis bu işi üstleniyor. Genelde servis ekspere haber veriyor. Sigorta şirketine haber veriyor. Sigorta şirketi eksper tayin ediyor. Eksper gelip aracı değerlendirip onarım işlemi başlanıyor. Şimdi ona birazdan değineceğim. E, tutanağı tuttunuz. Araçlarınız yürüyecek vaziyetteyse araçlarınızı yürütüp e, dediğim gibi servise çekebilirsiniz. Araçlarınız yürümeyecek vaziyetteyse aracınızın kaskosunda veya sigorta poliçesinde bazı teminatlarda e, çekici hizmeti bulunuyor. Çekici çağırıp aracınızı çektirebilirsiniz. E, atladım temin, kaza yerinde eğer araçlarda yangın oluşmuşsa bir yerinde, birinde yangına müdahale ettiniz, söndürdünüz, araçlarda yangın oluşmuşsa mutlaka itfaiyeye de haber verip yangın raporu tutturmanız gerekmekte. Araçlardaki yangında yangın raporu olmadığında kasko veya sigorta şirketleri bazen e, ödeme yapmayabiliyor veya yangın raporu istiyor. Bunun için eğer kazada, maddi hasarlı kazada yangın varsa, yangına müdahale ettiyseniz mutlaka itfaiye çağırıp yangın raporu tutturun arkadaşlar. Bundan önce kazayı yaptığınızda araçlarda işte genelde görmüşsünüzdür. Duman olabilir, kısa devre olabilir, yakıt yağ sızıntısı olabilir. Diğer araçları uyarın. Sizin kendi aracınız ve karşı tarafın aracıyla ilgili de yapabileceğiniz burada bir yangına, yangının başlamasını önlemek için araçların kutup başını varsa şalterlerini indirin arkadaşlar. Kaza anında genelde şimdi yeni araçlarda şalter var. Bütün elektriği kesiyor ama e, sizin şimdi hangi model araçta nasıl kaza yapacağınızı, yapacağınızı bilmediğim için e, genelde kutup başı sökülür bunun için. Siz gene emin olmak için kutup başınızı sökmenizde fayda var. Neyse, konuya geri dönelim. E, raporumuzu tuttuk, çekicimizi çağırdık, aracımız servise çekildi, yetkili servise. Dediğim gibi bu tutanağı beş gün içinde işleme koymanız lazım. beş gün içinde işlemleri başlatırsanız sigorta size bir eksper atar, eksper gelir aracın hasarını bakar, değişecek parçaları yazar, aracınızın onarımına başlanır. Benim kendi tecrübelerimle size e, bir maddi hasar trafik kazası yaşadığınızda yapmanız gerekenlerle ilgili anlatacağım bu kadar. E, videomu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalımı takip etmek istiyorsanız takip butonuna basabilirsiniz. Herkese kazasız belasız sürüşler, e, tutanak tutmayacak günler diliyorum. Daha başka videolarda görüşmek üzere ümidiyle. Hepiniz hoşça kalın, esen kalın.